Evet, neler oluyor? Valla neler olduğunu aslında hani herkes bir şeyler söylüyor, gazeteciler, yorumcular vesaire de ben size şunu söyleyeyim. Neler olduğunu aslında herkes tahmin ediyor. Yabancılar şey der, educated guess, yani hani eğitimli tahmin. Yani şu zamana kadar gördüğümüz, bildiklerimiz bunların ölçüsünde, bunların izinde yaptığımız yorumlar. Yoksa ne olduğunu aslında sadece bir tek kişi bilebilir. O da tabii ki Cumhurbaşkanı Erdoğan sonuçta. Ne olduğunu aslında sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyor. Şimdi aslında hatırlayalım, her şey Alaattin Çakıcı'nın <laughs> yazdığı bir mektupla başladı. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısında bu AK Parti'nin yeni açıkladığı hukuk reformu açıklamasını, atılımını eleştirdi. Bir anlamda samimi bulmadığını söyledi ve dedi ki işte düşünce suçluları, akademisyenler, gazeteciler içerideyken mafya babalarını saldınız, bu nasıl reform, bunu geri alacak mısınız dedi. Bunun üzerine Alaattin Çakıcı bir mektup yazdı Kemal Kılıçdaroğlu'na, epey hakaretamiz, işte deyyus diyor, seni kazığa oturturum diyor falan filan. CHP'den Alaattin Çakıcı'nın bu mektubuna çok sert tepki geldi. Kemal Kılıçdaroğlu da şöyle bir şey söyledi, dedi ki yani Erdoğan'ı eleştiriyorum, Bahçeli cevap veriyor, Bahçeli'yi eleştiriyorum, Alaattin Çakıcı cevap veriyor. Bu nasıl iş böyle dedi <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu. Alaattin Çakıcı bir mektup daha yazdı. Şimdi bu iş böyle süre geliyor ve en son AK Partili Bülent Turan Alaattin Çakıcı hakkında bir soruşturma başlatılmış olduğunu açıkladı. Enteresan. Yalnız şöyle de bir gelişme var. Ben ilk bu Alaattin Çakıcı'nın mektup <laughs> yazdıktan sonra merak etmiştim ve size de sormuştum. Hani neden acaba el yazısıyla yazıyor? Çünkü eliyle kağıda yazmış Alaattin Çakıcı bu mektubu ve Twitter üzerinden öyle yayınlıyor. Niye böyle eliyle yazmış? Bu bir racon mu diye çeşitli cevaplar gelmişti. İşte hani bu bir racondur çünkü hani el yazısıyla yazma, bunu ben yazdım. Hani inkar etmemek için, daha sonra dönmemek için tabiri caizse kendi eline yazdığı yazıyı koyma bu anlama gelir diyenler var. Kalemini kırarım, ben yazdım, kalemini de ben kırarım anlamına gelir diyenler var. Neyse, birisi de şöyle bir şey yazmıştı. Twitter'ın algoritmasından kaçmak için. Hakikaten Çakıcı ve etrafındakiler bu kadar düşünmüş müdür onu bilmiyorum. Hani çünkü hakaretamiz ifadeler var ise Twitter engelliyor ya. İşte Donald Trump'ın falan da zaman zaman tweetlerini engelliyor. Bundan kaçmak için yapmış Alaattin Çakıcı demişti. Öyle ise eğer yapamamış çünkü Twitter Alaattin Çakıcı'nın Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedef <laughs> aldığı tweetlerini kaldırmış yayından. 17 Kasım Çarşamba günü yayınlamıştı Alaattin Çakıcı bunları. Şimdi Twitter uyarı veriyor. Bu tweet Twitter kurallarını ihlal etti diye kaldırıldı deniyor. Yani eğer algoritmadan kaçmak için el yazısıyla mektup yayınladılarsa kaçamamışlar. Böyle de bir şey var. Bir yerde de hakikaten bu Twitter'ın şeysi Kendi iç sistemi vallahi bizim mahkemelerden iyi çalışıyor. Çünkü bizim mahkemeye gitsen Alaattin Çakıcı'nın bu Twitter'ını kaldırmak için ne cevap alırsın? Bu siyasete göre şekillenir. Bu Twitter kendisi şey yani algoritma. Hakaret varsa şak engelliyor. Kimden olduğu önemli değil. Günün sonunda bir de böyle bir şey var. Mahkemeye gitsen ne karar alacağın belirsiz çünkü. Şimdi Bülent Turan açıkladı Alaattin Çakıcı hakkında soruşturma başlatıldı diye de soruşturmanın sonunda ne çıkacak bakalım. Şimdi bir yandan işte Alaattin Çakıcı'nın bu mektubu, açılan soruşturma, bu bir gelişme. Bir de herhalde bunların hepsi paralel gelişmeler değil mi? Öyle zannediyoruz. Dün <laughs> gece saatlerinde herkes Habertürk ekranlarına kilitlendi. Vallahi iyi iş Habertürk açısından. Cumhurbaşkanlığı İstişare Kurulu'ndan Bülent Arınç Habertürk'te inanılmaz çarpıcı açıklamalarda bulundu. Ha neden şimdi falan, şimdi şunu da söyleyeyim. Ben Bülent Arınç'tan ta Deutsche Welle'ye video yaparkenden beri röportaj istiyorum ve sağ olsun Bülent Arınç kibar bir adamdır. Gazetecilere de çok kibar davranır hakikaten. Hep böyle kibar bir şekilde reddediyor. Ama demek ki şimdi konuşmayı seçmiş. Şu zamanda konuşmayı seçmiş. Ben işte 2 yıl önce röportaj istediğinde de tabii konuşacağız, niye konuşmayalım ama şimdi zamanı değil. Yani daha sonra inşallah ilerleyen günlerde diye söz vermişti bana. Haliyle tabii ki çok izlenen bir televizyon kanalına gitmeyi tercih etmiş Bülent Arınç ve bu açıklamalarını burada yaptı. Çok çarpıcı. Tutuksuz yargılamanın esas olması gerektiğini söyledi. Selahattin Demirtaş dedi. İşte Osman Kavala uzun zamandır içerideler, tahliye edilmeliler dedi. Bir de başka bir şey <laughs> daha söyledi. Ben 10 yıl DGM'de yargılandım, tutuklanmadım. 5 yıl hapse mahkum oldum, yine tutuklanmadım. Yargıtay bozdu, mahkeme direndi, yine tutuklanmadım. Ceza Genel Kurulu'na gitti, yine tutuklanmadım. Ne oluyor bugünkü hakimlere, niye tutukluyorsunuz bu kadar dedi. Vallahi bu da ikrar esasında. Neden ikrar? Çünkü AK Parti kendi iktidarını nasıl sürdürüyor? Hep şunu söylüyor. Yani AK Parti'nin söylemi bu, politik narratifi bu. Diyor ki eski Türkiye çok kötüydü. Eski Türkiye'de adalet yoktu. Eski Türkiye'de biz çok ezildik. Eski Türkiye'de imtiyazlı bir sınıf vardı ve bu imtiyazlı sınıf işte onlar beyazlar biz zencilerdik diyor AK Parti. Bu imtiyazlı sınıf işte ne isterse öyle at koşturuyordu. Hiç adalet yoktu. Biz inanılmaz eziliyorduk diyor. <laughs> Yalnız Sayın Arınç'ın açıklamaları aslında tüm bunu yanlışlamış oluyor. Tam tersini görüyoruz. Yani Bülent Arınç ben yargılandım, tutuklu yargılanmadım diyor. Bunu da ikrar etmiş oluyor. Bugün herkes tutuklanıyor. Yani Cumhurbaşkanı'nı Twitter <laughs> üzerinden bir şey yazan, Cumhurbaşkanı beğenmiyorum yazan falan bile neredeyse tutuklanıyor. Yani böyle bir durum var. Bu da herhalde bir tür ikrar olarak algılanmalı. Yani eski Türkiye hakikaten çizildiği, anlatıldığı kadar kötü müydü? Ya da şu anda yeni Türkiye eski Türkiye'den çok çok mu iyi? Sorularını da Bülent Arınç'ın açıklamaları gündeme getirmiş oluyor. Peki şimdi Bülent Arınç bunları söyledi de kim ne dedi? Asıl hani ben ona bakmak lazım. Çünkü Bülent Arınç'ın evet herkes bunu söylüyor. Daha önce de böyle çıkışları olmuştu zaman zaman Demirtaş'la ilgili vesaire ve hani açığa düşmüştü. Zaten Cumhurbaşkanı 180 derece başka bir açıklama yapmıştı ve Bülent Arınç açığa düşmüştü. Onun için Bülent Arınç'ın bu açıklamaların ardından kim ne der meselesine bakmalı diye düşündüm ben. Dün gece zaten Bülent Arınç açıklama yaparken hemen sert tweetler atan bir isim. Devlet Bahçeli'nin basın danışmanı Yıldıray Çiçek oldu. Hendek kazanların alnından öpüyorum, şanlı direniş gösteriyorlar diyerek teröristlere şehit ettirdiği 793 şehit anasının, babasının, eşinin, geride kalan yetimlerinin hayat hikayesini okudun mu hiç? Etkilediğin teröristin Allah belasını versin diye böyle çok sert açıklamalar geldi MHP'li bu isimden. Bir de bir başka isim, İletişim Başkanlığı Başkanı Fahrettin Altun'dan hemen bir tweet geldi. Şimdi enteresan, bakın bu tweet'i sizle paylaşayım. Ne düşündünüz siz de bana yazın. Ne adalet arayışımızdan vazgeçeriz ne de iddialarımızdan. Gün büyük ve güçlü Türkiye için çalışma günüdür. Cumhurun gücü aydınlık yarınlarımızın teminatıdır. Suni tartışma ve gündemlerle vakit kaybedecek lüksümüz yoktur. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde durmak yok, yola devam dedi Fahrettin Altun. Şimdi ilginç, yani her tarafa çekilebilir bence bu açıklama. Bugün tabii gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'daydı. MÜSİAD'da bir konuşma yaptı. Bu konuya girmedi. Yani bir soru cevap da yoktu. Cuma'dan sonra bir soru cevap olabilir diye bekleniyordu. Soru cevap kaldırıldı bugün. Soruları cevaplayan programı o şekildeydi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Onun için daha henüz bir tepki vermedi. Bakalım ne zaman bir tepki verecek mi acaba? Acaba nabız mı ölçülüyor? Şimdi Bülent Arınç sonuçta AK Parti'nin eski isimlerinden, ağır isimlerinden bir tanesi. Acaba AK Parti tepki mi ölçüyor? Yani Bülent Arınç'a bu açıklamaları yaptırıp bakalım kamuoyu nasıl tepki verecek? MHP nasıl tepki verecek? Ona mı bakılıyor acaba? Şimdi bunu Bülent Arınç bu açıklamaları kendi kendisine mi yaptı? Cumhurbaşkanı Erdoğan mı dedi, acaba yaptırdı? Bilmiyorum. Bilemeyiz. Fakat eş zamanlı olarak bakın başka açıklamalar var. Bülent Arınç tek değil. Cemil Çiçek Hürriyet'ten Sedat Ergin'e röportaj vermiş. Sedat Ergin de Hürriyet'in ağır toplarından, çok iyi bir yazar. Ya zaten yılların yazarı, yani benim de haddime değil kendisine iyi demek, kötü demek falan. Ama böyle bir meseleyi ele aldığı zaman hani didik didik deşeleyen bir yazar. Objektif bakmaya çalışan bir gazeteci. Anlaşılan Cemil Çiçek'le konuşmuş ve konuştuklarını köşesine taşımış Sedat Ergin. Alaattin Çakıcı'nın açıklamalarıyla ilgili Cemil Çiçek'in tepkisi var. Siyaset nezaket içerisinde yapılan bir iştir. Bir siyasi parti genel başkanına kendisini tasvip edin etmeyin. Bir üslupla hakaret edilmesi kime yapılırsa yapılsın asla tasvip edilecek bir husus değildir diyor. Bunun aması, fakatı, özel gerekçesi olmaz diye altını çiziyor. Yargı reformundan bahsediyor. Yapılacak iyi işler varsa, atılacak olumlu adımlar varsa bunlara karşı çıkmam, bunları küçümsemem. Ama ben demek istiyorum ki doğru adımlar atabilmek için yeteri kadar kanun çıktı zaten.
Biz hala çözümü yeni kanunlar çıkarmakta arıyoruz. 9000'den fazla kanun var. Mesele kanun çıkarmak değil. Her gün 1000 tane reform lafı geçiyor. 50 senedir reform reform diye söyleniyoruz. Sonuçta bu iş aşınıyor diyor. Heyecan yaratmıyor. Türkiye'de hukuki konularla ilgili bir kısım değerlendirmeleri yaparken işin ahlaki boyutunu da dikkate alırsak daha isabetle hareket etmiş oluruz. Yargının kararlarına uyacaksınız. Anayasaya göre yargı kararlarının uygulanması gerekir. Kararlara uyulmaması aynı zamanda bir ahlaki sorundur, diyor Cemil Çiçek. Yaptığı açıklamalar önemli. Şimdi bu açıklamalar hem Bülent Arınç'ın yaptığı açıklama hem Cemil Çiçek'in yaptığı açıklama acaba Cumhur İttifakı'nın bir diğer üyesi MHP'ye mi gidiyor? Bir başka açıklama var. Yani bu da ilgimi çekti. AK Partili Özlem Zengin, AK Parti Tokat Milletvekili ve Grup Başkan Vekili Özlem Zengin. Özlem Hanım da AK Parti'nin önemli isimlerinden aslında bakacak olursanız onun yaptığı açıklamada da onun yaptığı açıklamada dikkatimi çekti. Şimdi diyor ki Özlem Zengin Jülide Ateş'in 40 programına konuşmuş. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel'le en iyi çalıştığımız konulardan bir tanesi Soma meselesi oldu diyor ve işte diyor ki polis niye madencileri böyle dövüyor, işte hakkını arayan madencilere müdahale ediyor, bunu anlamakta zorlanıyorum diyor Özlem Zengin. Çarpıcı bir çıkış. Şimdi Özlem Zengin polisi işaret ediyor. Polisin başında kim var? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu var aslında günün sonunda. Süleyman Soylu da AK Parti içerisinde hem kuvvetli bir figür. Çünkü kendisi particilikten geliyor, Demokrat Parti'den geliyor, parti teşkilatından geliyor ve polis teşkilatı tarafından da sevildiği biliniyor. Sevenleri var, AK Parti tabanından da sevildiği biliniyor. Ve tabii ki yani polisin başında günün sonunda. Onun için Özlem Zengin'in yaptığı bu açıklamaların ucu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya dokunuyor aslında. Bunu bir kenara not etmek lazım. Şimdi bütün bu açıklamalar, hadi Arınç kendi kendine konuştu. Mesela Arınç'ın şu anda oğlu Mücahit Arınç, AK Parti İstanbul Milletvekili. Mesela Mücahit Arınç'a sorulmuş ve Mücahit Arınç demiş ki bunlar babamın kendi görüşleri. Selahattin Demirtaş'la ilgili başından beri zaten böyle düşünüyor. Cumhurbaşkanı'nı bağlamaz demiş Mücahit Arınç. Hakikaten öyle mi? Vallahi şunu not etmek lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan şu anda hem Cumhurbaşkanı hem de AK Parti Genel Başkanı. Hem partinin başında işte hem ülkenin başında partili bir cumhurbaşkanı olarak yalnız şunu biliyoruz ki AK Parti milletvekillerinin hatta çoğu zaman bakanların bile Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şak diye erişim yok. Yani dolayısıyla bunu milletvekilleri bile bilmiyor olabilir. Yani bu açıklamalar koordine bir şekilde mi, koordineli bir şekilde mi geliyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan neresinde? Ben bahse girerim. Çoğu AK Partili milletvekili bilmiyordur. Bilen belki bir avuç isim vardır. Çünkü AK Parti yapılanması itibariyle artık öyle bir parti değil. Eskiden hani öyle bir partiydi günün sonunda. Hep ağır toplar vardı partinin başında ve biraz daha bir grupça kararlar alınıyordu. Artık böyle olmadığını biliyoruz. Yani tek elden çıkıyor kararlar. Çünkü işte mevcut AK Parti yapısı tıpkı yani devlet gibi tek elden karar çıkarak daha doğru yönetildiğini düşünüyorlar partinin. Onun için AK Parti başka bir yapıda. Onun için kimin söylediği neyi bağlar? Dediğim gibi herkes bir şey söylüyor ama burada ne olup ne bittiğini tek bilen isim Cumhurbaşkanı Erdoğan. Biz kim ne dedi ona bakıyoruz. Bu iş nereye uzanır ona bakıyoruz. Şimdi bundan sonra neyi takip etmek lazım? Gelecek olursa MHP'den gelecek açıklamaları takip etmek lazım. Ve tabii ki Cumhurbaşkanı Erdoğan ne diyecek, bir şey diyecek mi ona bakmak lazım. Şu söylenen çok, işte baktığınız zaman anketlere Cumhur İttifakı %50'nin altında kalıyor ve taban kaybediyor gibi görünüyor. Ekonomi daraldıkça iktidar oy kaybediyor yani. Bu iş böyle. Dünyanın neresine giderseniz gidin. Sonuçta ekonominin başında olan iktidar olduğu için ekonomi kötü gidince tabii ki iktidar partileri ya da neyse koalisyonu oy kaybeder. Burada da gerçekleşen bu iktidar oy kaybediyor. Acaba o zaman AK Parti Cumhur İttifakı'ndaki ortağını mı değiştirecek? Yani MHP gidecek, yerine İYİ Parti mi gelecek? MHP gidecek, yerine HDP mi gelecek? Şimdi sorulan sorular bunlar. Valla Türkiye siyasetinde hiçbir şeye olmaz olmaz dememek lazım. Hiç belli olmaz. Olabilir. Ha buna İYİ Parti nasıl bakar? HDP nasıl bakar? Şimdi İYİ Parti aslında bakacak olursanız zaten MHP'den ayrılan bir parti ve İYİ Parti'nin varlık nedeni aslında AK Parti'nin son geldiği noktada AK Parti'nin politikalarına karşı olmak ve başkanlık sistemine karşı olmak. Yani İYİ Parti zaten bu nedenle MHP'den koptu. Dolayısıyla bu saatten sonra 180 derece bir dönüş yapıp partinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir ortaklık masasına oturması, iktidarın bir köşesine eklemlenmesi partiyi çok ciddi şekilde sarsar ve parti tabanının partiye olan inancını yitirmesine neden olur. Böyle bir ikilem var İYİ Parti açısından. Ha şöyle bir şey olabilir mi? Şu senaryo konuşuluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan İYİ Partili şöyle masaya oturabilir. Hani güçlendirilmiş parlamenter sistem konusunda bir uzlaşma olur ve dolayısıyla AK Parti, İYİ Parti ile parlamenter sisteme dönüşü beraber çalışır. Sistem değişir. Dolayısıyla İYİ Parti de o zaman bu işin bir parçası olur falan. Böyle bir şey olur mu olmaz mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan buna razı gelir mi gelmez mi onu göreceğiz. Peki yeniden işte HDP ile ya da Kürt siyasetiyle bir şekilde bir ortaklık olabilir mi? Ona bakacağız. HDP ile zor görünüyor. Çünkü HDP tabanı da yani AK Parti'den büyük ölçüde kopmuş durumda.
Son gelinen noktada böyle görünüyor ama burası Türkiye. Her şey olur. Yani 3-5 günde her şey değişebilir. Bir de Türk siyasetinde siyasetçilerin şöyle bir avantajı var. Tabanı kolay ikna edebiliyorlar siyasetçiler. Hem sağda hem solda. Yapılan kamuoyu yoklamalarında ve anketlerde de bunu görüyoruz aslında bakacak olursanız. Gündemi, konuşulanları siyasetçiler belirleyebilme imkanına sahipler. Yani Türkiye'de ortam böyle ve seçmenleri ikna edebilme büyük ölçüde bu imkana, bu yetiye sahipler. Yani Türkiye'de aşağı yukarı işler böyle yürüyor. Onun için 3-5 günde her şey değişebilir. Ama dediğim gibi takip etmek lazım. Yani bakalım yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan ne diyecek? Bülent Arınç'tan başka bir açıklama gelecek mi? Ha tabii bir de şunu da söylemek lazım. Bülent Arınç'tan ard arda bugün Amerika'nın yeni başkanı Biden için tweetler geldi. Bunu da kaçırmayın. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan seçimler sonucunda başkan seçilen Joe Biden ve başkan yardımcısı Kamala Harris'i tebrik ederim diyor. Türkiye ile Amerika uzun yıllara dayanan bir stratejik ortak ve müttefiklik ilişkisine sahiptir. Bu ilişkinin temelinde karşılıklı anlayış ve işbirliği yatmaktadır diyor. Daha önce Biden Türk politikasına yönelik bazı sözler söylemişti ama diyor ki Bülent Arınç bunlar muhtemelen işte seçim kampanyası döneminde söylenir, propagandadır, olur böyle şeyler diyor. Şunu ekliyor. Bizim için Joe Biden yıllar önce senatör olarak Bosna Savaşı'nda soykırıma uğrayan Müslüman Boşnakların haklarını en yüksek perdeden savunan insandır diye de hani böyle Biden'ın önünü açıyor yani muhafazakarlar için. Biden o kadar da kötü birisi değil, bakmayın siz. Bosna Savaşı'nda Müslümanların haklarını savunmuştu diye de hatırlatıyor. Diyorum yani Bülent Arınç bir kere Twitter'ı bu aktif kullanan falan bir siyasetçi değil. Dakika başı bu aralar röportaj veren bir siyasetçi de değil. Yakın zamanda bir Konya televizyonunda konuştu, Konya 42 televizyonunda konuştu. Orada Berat Albayrak'ın ekonomi politikasını eleştirdiğini söyledi. Bunu Berat Albayrak'ın yüzüne de söylediğini söyledi ve yani daha sonra olanlar malum. Bunu Bülent Arınç dedi diye oldu demiyorum. Ama hani Arınç kendi kendine tek başına mı konuşuyor, bir şey bilerek mi konuşuyor? Herhalde bir şey bilerek konuşuyor gibi görünüyor. Dolayısıyla şimdi de ard arda Biden tweetleri atması en azından şunu anlıyoruz. Yani Cumhur İttifakı dağılır mı, işte AK Parti ortak değiştirme falan filan, bunları tahmin etmek güç. Ancak belki tahminde bulunabiliriz, spekülasyonda bulunabiliriz. Ancak bence açık, seçik görünen şey şu ki AK Parti içerisinde çekişme var. Farklı gruplar var, farklı düşünce. Bu da çok normal. Yani bu da bir günah değil. Mesela bunu söyleyince kızanlar oluyor. Bunda kızacak bir şey yok ya. Sonuçta bak bütün bu saydığım isimler, yani Özlem Hanım olsun, Cemil Çiçek olsun, Bülent Arınç olsun ya da neyse AK Parti'deki başka pek çok isimler de bunlar tabiri caizse dünkü çocuk değil ki, yıllardır siyaset yapan insanlar. Adını siz söyleyin. Yani Siyaset yapan insanlar, tabanı bilen insanlar, sokakta çalışan insanlar, siyaset yapan insanlar boş yere bir şey söylemiyorlardır. Bu AK Parti içerisinde bir çekişme olduğu anlaşılıyor. Partide farklı düşünenlerin kendilerini ifade ettikleri anlaşılıyor. Bakalım bu ne kadar sürecek? Acaba Cumhurbaşkanı Erdoğan partide bu farklı düşünenleri yeniden bir araya getirebilecek mi? Bütün bu işte bir çekişme var ise bu çekişmeye son verebilecek mi? Onu göreceğiz. Evet, eski AKP'liler konuşuyor. Hani eski güzel günlere döneceğiz mesajı Ozan Bey söylemiş. Evet, yani böyle yorumlayanlar da var. Melih Gökçek demiş mi? Evet Ozan Bey. <laughs> Ozan, evet, bir de Melih Gökçek topa giren. Doğru. Bülent Arınç'la ilgili şimdi onu iyi hatırlattınız. Bülent Arınç Habertürk'te bu açıklamaları yaptıktan sonra bir MHP'li işte Bahçeli'nin danışmanından sert tepki geldi. Tamam, bu anlaşılır. Fahrettin Altun'dan, bir de başka iki isimden. Melih Gökçek'ten ve Mehmet Metiner'den çok sert tepki geldi aslında bakacak olursanız. Bu çarpıcı. Neden çarpıcı? Aslında çünkü bu iki isim de AK Parti'de siyasetin dışına itilmiş isimler. Yani Melih Gökçek zaten belediye başkanı olarak görevden alındı. Tabiri caizse Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından. Mehmet Metiner de evet sürekli kameraların karşısında ama AK Parti'de aktif değil. Eski milletvekili günün sonunda. Bugün aktif değil. En sert tepki bu iki isimden geldi ve bu iki isim de belki AK Parti içerisinde siyasete dönmeye çalışıyor. Belki onlar da AK Parti içerisindeki başka kliklere mesaj gönderiyorlar. Hepsi olmuş olabilir ama dediğim gibi burada gördüğümüz, net gördüğümüz şey burada parti içerisinde farklı düşünenler var AK Parti içerisinde. Bunu artık net bir şekilde görüyoruz. Bu farklı düşünen gruplardan hangisi baskın çıkacak ve Cumhur İttifakı dağılacak mı ya da ittifakta bir değişiklik olacak mı? Bence bunların hepsi için, hepsine bir şey söylemek için erken. Yani bugünden yarına şu şunu dedi, bu bunu dedi, kesin şöyle olacak demek için erken. Ama yine Türk <laughs> siyasetinde sıcak gelişmeler, takip edilmesi gereken gelişmeler olacak. Her zaman olduğu gibi. Yani gerçekten şöyle baktığınız zaman 2011 yılından beri çalkantısız geçmeyen anımız yok. Çalkantısız geçmeyen anımız yok. Sürekli bir kriz, sürekli bir radikal değişiklik. <laughs> Evet, yani bu kışta böyle geçecek. Belli oldu. Göreceğiz. Teşekkürler izlediğiniz için diyeyim. Hani videoyu pat diye kapattın suratımıza demeyin. Teşekkür etmiş olayım ve size iyi akşamlar demiş olayım.